City deplasmanından iyi mezun olup gelmiş şekilde öğrendiklerini çok iyi uyguladı. Çok iyi oynadı. İlk altmış beş dakika Galatasaray'ı aşırı beğendim. Yani kusur yoktu. Noah Lang'i çok beğendim. Acayip Süper Lig'lik bir oyuncu. Galatasaray'a çok büyük fayda verecek. Sara Torreira Lemina orta sahasındaki Torreira'yı çok beğeniyorum. Bu da Torreira'ya çok iyi yansıyor. İyi bir altı numara. Önde de yardıma gelen bir oyuncuyla oynamak Torreira'ya çok iyi geliyor. sekiz rolünü çok iyi oynuyor. Galatasaray'ı hem hızlandırıyor hem çok hızlı top kapmasını sağlıyor. İyi bir kesici bulursa Galatasaray transferin son bir haftasında Torreira o kesici ve Sara'nın oynayacağı oyun Galatasaray'ı hem Juventus karşısında hem Süper Lig maçlarında çok daha avantajlı bir hale getirecektir. Ee, Yunus kendi mevkisine dönmüştü ama biraz tutuk buldum. Daha iyi olabilirdi. Lang çok iyiydi. E, yani Osimhen zaten maçta birçok Galatasaray adına e, önemli fırsatı yarattı. Kendi attı, attırdı. Ama dakika altmış beşten sonra Galatasaray oyuncu değişiklikleriyle an be an geri gitti. Oyuncu değişiklikleri Galatasaray'a iyi yansımadı. Ee, biraz saha içinde de kimin nerede durduğu belli olmadı. Yani çok iyi bir altmış beş dakika gündüz, e, daha kötü bir yirmi beş dakika, yani tam gecede demeyeyim de gün batımı bir yirmi beş dakika yaşadı. üç sıfırın da etkisi vardır. Oyuncu değişikliklerinin de etkisi vardır. Asprilla'yı konuşuruz. Noah Lang'i konuşuruz ama genel fikrim bu Galatasaray'la ilgili diyeyim, topu Hilmi Toy'a atayım.
Ee, Tebrik ediyorum takımımı. Çok iyi oynadık bence. Ben de çok beğendim. Hiç pozisyon vermedik. Ee, bence böyle dominant bir galibiyete ihtiyacımız da vardı. Mutluyum. Osimhen gol attı. Sara sakatlıktan sonra ilk geldiği haline çok benzedi. Çok iyi oynuyor bence. Ciddi, ciddi bir süredir çok iyi oynuyor. Nazar değmesin. E, Noah Lang'i beğendim ben de. E, sonunda bir sol kanat izlemek Galatasaray'da beni çok mutlu etti.
Uuu.
Yani siyah ekran atmayan bir
Vah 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 vah.
Tahmin ettiğim şeyi mi kastediyor?
sol kanat, yani siyah ekran atmayan bir sol kanat beni çok mutlu etti.
Aman.
E, dilerim ki
Tahminlerimdeki şeyden mi bahsediyor Turan?
tabii tabii. Tabii ondan bahsediyorum.
Evet evet. Açıkça da söylüyor yani.
Barış Alper Yılmaz'a çöp diyor. Doğru anladıysam.
Maalesef.
Tamamdır.
Ondan sonra başka e, Noah Lang'in performansının Sané'nin dönüşüyle beraber daha da artacağını düşünüyorum. Bugün Yunus sınıfta kaldı bence. Yunus'u beğenmedim. Roland Sallai Galatasaray'ın son dönemdeki en iyi fiyat performans transferlerinden biri. E, geçen sene Yunus da Barış da Sallai'nin maaşı üzerinden bir serzenişte bulunuyordu Galatasaray yönetimine. Alın size Sallai. Yani demek ki boşuna almıyormuş o iki buçuk milyon euroyu. Onu da kanıtladı.
E, çok memnunum Galatasaray'dan. Ya umarım bir defansif orta saha transferi yaparız. O transfer çok elzem çünkü önümüzdeki iki resmi maçta da, yani kupa maçını saymazsak, önümüzdeki iki kritik maçta da Lemina'dan mahrum kalacağız. E, Lemina bence çok çok iyi bir oyuncu. Sadece sağlık sağlığına çok fazla yatırım yapamıyorsun.
Süreklilik.
Aynen. Yani Lemina'nın olduğu bir denklemde alacağımız orta sahanın, hele ki bir Şubat'a kaldığımızı da varsayarsak Lemina'yı kesebileceğini düşünmüyorum. E, Lemina olmadığı zaman e, Lemina'nın açıklarını, yani Lemina'nın eksikliğini çok fazla hissettirmese yeter bence. E, mutluyum galibiyetten ötürü. Önüm, orta saha transferi Rize deplasmanı ve Juventus içerideki maç için çok kritik bence.
Ya abi ben de hani kendi takımın perspektifinden geleyim. Bence Fenerbahçe ligin en zor deplasmanlarından birine gidiyor. Galatasaray'da son puan kaybını iç sahada yapmışken a- acaba bugün Galatasaray hani son puan kaybını iç sahada yapmanın e, baskısıyla mı başlar maça diye düşünürken bence Galatasaray çok düşük bir viteste çok rahat şekilde oynayarak maçı kazanmayı bildi. Neredeyse aktif dinlenme yaptı desek yanlış olmaz. E, zaten Kayserispor'un bence hiç canı kalmamış. E, yani ligdeki durumu da ortada. E, zaten çok e, maç çok hızlı şekilde koptu. Senin dediğin gibi ilk altmış beş yetmiş dakika bence oyun çok iyiydi de yani altmış beş yetmişten sonra da skor, e, skoru bu kadar koptuğu durumda Galatasaray'dan aşırı bir vites yükseltme, e, ofansif anlamda e, katkı beklemek, oyun beklemek çok adil olmaz. Galatasaraylıları tebrik ederim. Şimdi gözleri Kocaelispor Fenerbahçe maçında olacak. E, orası bence tehlikeli duruyor Fenerbahçe adına.
Yani Galatasaray çok fazla gözü Kocaeli maçına dikmemiştir bence. Zaten öndeki taraf. İki, e, Avrupa Kupası'nda maç oynamak, ya iki tane maçı daha var ama işte bu Avrupa stresi, transfer stresi falan filan olmayınca Galatasaray gerçekten normalin çok daha üstünde top oynuyor. Yani bu yine Galatasaray'ın kötü Kasım Aralık ocağını bitiriyoruz da iyi olduğu döneme giriyoruz gibi bir hava var. O dakikadan sonra zaten çok kimin kimle deplasmanda ne maçı yaptığına bakmadan devam eder. Yani yani altmış beş dakika çünkü çok farklı bir oyun oynadı ya.
Yani bugüne kadar öyle oldu evet. Geçtiğimiz yıllarda.
Enerjisi, temposu. Bir kere benim en çok Süper Lig'de aradığım şey, yani kendi takımıma yine örnek vereyim. Yine Beşiktaş'ta da olmasını istediğim şey tempo abi. Tempo. Tempo, temponu, tempo ile bayıltıyorsun Anadolu takımını. Şimdi tempo ile bayıltıyorsun. Bir tarafa atmış Noa Lang, öbür tarafta Yunus. Yunus'un olmadığı gün Sane. Daha doğrusu Sane'nin döndüğü gün Sane. Orta sahasında Torreira, bekler Şalay, Eren.
Asprilla. Yani
Hepsi tempolu oyuncu yani. Tempoyu kurmuş. Stoperi bile Davinson Sanchez topu alıp yüz, süre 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 getiriyor. Şimdi Kendi takımım için de söylüyorum. Bak bir stoper, iki sağ bek sol bek, üç sekiz numarası, dört beş kanatları, altı forveti. altı tane tempolu oyuncu var Galatasaray'da. Yüksek tempoda oynayabilecek oyuncu var. altı boğar abi. altı dayak atar. altı da bizim koymamız lazım sahaya. altı da bizim atmamız lazım işte sahaya. altı tane tempolu adam atman lazım. Rakip stoperlerin beyni döndü ya. Herif bir gol bir asist oynadı işte. Denswil. Denswil dediğin adam da Trabzonspor'dan geldi Kayseri'ye.
Hı hı.
Yani berbat bir stoper değil. Ama Nevri döndü abi.
Çok kötü bir günündeydi.
Semih iyi stoper mesela Adana Demirspor'da falan iyi stoperdi.
Yani.
Nevri döndü. Opoku'nun Nevri döndü. Bir gol bir asist oynamadı gerçi. Opoku gol attı da Denswil de asist yaptı. Yani şunu da anlatmaya çalışıyorum. Bu tempoyla baş edemiyorsun.
Alternatif yok yani. Yunus'u mesela ben sana söyleyeyim net, Galatasaray'da Yunus'la Barış bundan sonra formayı zor görür. Bak çok zor görür.
Neden öyle söyledin Gökhan abi?
Neden biliyor musun?
Ben oraya gelecektim, sen gel üzerine konuşalım.
Bir ta- Bak bir, bir tarafta Sane, bir tarafta Lang. Alıp topu adam eksiltip içeri giriyor. Yetmedi Asprilla. Villarreal diyecektim biliyor musun neredeyse. <laughs> Asprilla. Tık yani alternatif üç tane kanat oyuncun var senin şu anda yapabileceğin. Kullanabileceğin, aktif olarak kullanabileceğin.
Normal gidebiliriz normal.
Yani Asprilla'yı içeride oynatabilirsin. Ne bileyim Sané'yi orada oynatabilirsin. Ya bir tarafta Lang, bir tarafta Sané, ortada Asprilla yapabilirsin ya da Asprilla'yı diğer tarafa atabilirsin. Sané'yi on numara oynatabilirsin. Bütün bunların hepsinin alternatifi. Ben Barış ve Yunus'un artık yani forma aslanın ağzında değil midesine inmiş durumda onlar için. Çok net. O Asprilla aldı tak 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 bir hareket yaptı mesela.
Abi bunu
Böyle de olması gerekmiyor mu abi büyük takımlarda? Evet.
ben, ben şöyle bir şey bak.
Mesela Galatasaray'daki en büyük eksiklik kadro derinliğinin az olmasıydı zaten geçen.
Bak. Taraftar şikayetçi ama sakın Yunus'la Barış maçı bileti falan pahalı diye şikayetçi olmasın. Bundan sonra ancak kenarda izlerler.
<laughs> Ben de ne diyor diyorum ya.
Ancak ancak kenarda izlerler.
<laughs> Ama bedava izliyorlar onlar.
Bacım <laughs>
<laughs> Bak onlar bedava izliyorlar, para vermiyorlar.
artık bedava medava üstü. Bak Asprilla falan kim bulmuş bu adamı? Bir kere çocuk salt yetenek.
Top ayağına çok yakışıyor.
Abi salt yetenek çocuk ya, tam şey gibi yani.
Fener'in
Anelka'nın bonusu Ribery vardı ya.
Fener'in Temu'dan aldığı Lukman gibi değil, Sidiki gibi değil yani diyor.
Baba böyle bak.
Fenerbahçe Temu'dan Lukman almış.
O da Angersen aldı.
Ha?
Abi böyle bir şey
Tik tak diye tweet, at, tweet attım ben. Tik tak geleceğiz değil mi oraya? Ha?
geliriz, birazdan geliriz.
Lukman'a geliriz değil mi? Tik tak.
Dur dur bir Asprilla öldürmüyorsun bana.
Birazdan geleceğiz abi.
Abi böyle bir çocuk yok. Bak mümkün değil, bunu yedek oturtamazsın. Şimdi hocanın büyük bir sıkıntısı var. İki tane kanat var oynayabilecek. Üç tane çok iyi kanat var. Bak abi bak Asprilla falan hakikaten acayip yetenekli bir çocuk çıktı.
En güzel dert de bu olsun.
Ha fiziksel olarak yetersiz kalır, oynayamaz. Ama top yapışıyor ayağına. Çatır çutur adam oyuncu, oyun eksiltiyor. Bir kere Galatasaray için çok ideal bu. Neden?
Abi rakiplerinin çoğu sana kapanacak. Sana kapanacak. O kapanmayı kim açar? Nolan da adam eksiltiyor. Asprilla da adam eksiltiyor.
Sané de alıp içeri girip yani silli.
Hani zaten bu işin tillahı. Yani Sané zaten bu yani bir kanat oyuncusu tasvir et dünyada. Tasvir edebileceğin yani tanımlama Sané olur. Vinicius olur falan öyle. Şimdi Barış da Yunus'un işi hakikaten çok zor. Yunus formsuz. Ben göreceğim şimdi Barış Barış'ı siyah ekranları. Barış şimdi mavi ekran. Bugün bugün Barış mavi ekran atıyor.
dört yüz, dört yüz dört not found muydu?
Tabii abi. Barış bugün mavi ekran atıyordur. Bak ben sana söyleyeyim o menajeriyle falan. Lan ne yapacağız biz diyordur.
Oğlum biz ne yaptık diyordu.
Ha.
Keşke gitseydik lan dese diyordu mesela.
Abi şimdi senin elin güçlendi. Ne oldu baba? Hep söylüyoruz. Rekabet kaliteyi arttırıyor, arttırdı da. Şimdi başka bir mesaj da kime? Bak adım gibi eminim. Abicim Singo'nun bir sağlık problemi falan yok.
Geldi. Musaba'yı da koysan yine bence Sané'li paketi tercih edersin. Şimdi adamların kanadı seninkinden daha iyi. Sen orayı Musaba'yı alıp biraz düzelttin. Adamlar gidiyor Noland'la Asprilla çekiyor bir de kanadı. Bu farkı anlatamadım. Yani bu olayı anlatamadım ben. yedi sene bunu anlatmaya çalıştım ama anlatamadım. Süper chatleri ekrana getireceğiz. Onları böyle ilk önce konuşalım, sonra getireceğiz. Serhat abi G S'liyim ama Galatasaray oynadığı futbol niyeyse hoşuma gitmiyor. Sen düşünüyorsun. Abi bu maçta onu anlayamazsın. Bu maçta önemli olan böyle dört sıfır, beş sıfır, altı sıfır. Yani ben olsam bu Kayseri'ye ilk yarı dört beş atardım abi. Zorlardım oraları yani. Anladın mı? Acımayacaksın abi. Böyle kaşınan işte ne bileyim o topukta mopukta geriye pas atan var ya, cezalandıracaksın abi. Kümedeymiş. Ben öne, önemli değil abi. Vuracaksın geçeceksin abi. Çok net söylüyorum bunu. Ama ben oyun olarak hani bu maçta onu çok anlayamazsın abi. Bu maçta rakip kötü olunca senin iyi oynadığın oyun çok ortaya çıkmayabilir. Anladın mı? Ama bence zaman zaman doğru işler yaptılar. Çünkü niye? Abi santrafor oynadı Davinson Sanchez. Sağ kanatta Asprilla'nın önünde oynuyordu. Veya işte ilk yarı Yunus'un önünde oynuyordu. Şey, çünkü rahat abi, karşıdaki takım çok iyi olmadığı için o yüzden hani sana o rahatlığı veriyor. O yüzden bu maçlarda o anlaşılmaz. O Juventus maçlarında oralarda daha netleşir. Ama anlatmak istediğim şu, şuydu benim. O konuya geri gelirsek. Abi şimdi adamların kanatları iyi. Tamam mı? Adam gidiyor iki kanat daha alıyor. Bir bütün tavuk yaptı. Tavukçu açacak. Biz halen santrafor. Birisi demiş ki ya ben halen şunu bekliyorum falan filan. Ne, ne bekliyor? Bir şey demiştik şeydeki yayında. Ben dedim ben halen Kolarov bekliyorum ya. Adam benimle aynı yaşa geldi. Halen Kolarov bekliyorum ben dedim yedi senedir. Yani Kıyaslamak gerekirse burada işler kötü gittiğinde bir taraftar tepkisi, bir olay, bir bam gün, bir gürültü, bam bam bir anda adamlar toparlıyor. Toparlamasına da her zaman bir şekilde Fenerbahçe yardımcı oluyor. Nasıl oluyor onu siz daha iyi bilirsiniz yani. Sosyal medyada onunla bununla, gazlamayla, şununla bununla. Yani çok büyük vizyonsuzluk var. Çok kötü imaj zedeleme var sosyal medyada. Yani yalakalık yapacağım diye Fenerbahçe başkanına veya atıyorum işte yönetimine yalakalık yapayım diye çok kötü görüntüler çıkıyor ortaya. Çok saçma sapan yerlere gidiyor olaylar. Adamlar şey yazmış. Atalanta bir daha bizden oyuncu zor alır. Atalanta'nın haberi var mı bundan?